Adı BAĞLARBAŞI. 2020 yılının 42. tayı. Doğum tarihi 14 Şubat 2020. Babası Kurtel, annesi Yıldız Köşkü. Bu tayımızın cidago yüksekliği 145 cm, göğüs çevresi 163 cm, incik çevresi ise 17,5 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında al dişi tay olup Tunç Siperi, Çarık Ağası, Şintay, Bay Patron, Editör, Budaklı, Karbatur, Zeynepçik, Civan Tayım ve Türk Soylu isimli taylarla babadan kardeştir.